Bildiğiniz üzere dini kullananların elinde oyuncak olduğu yıllarda kiliseler cennetten topraklar satıyor, cahil halk ise ölünce cennette yerimiz hazır olsun diye bu oyuna alet oluyordu. Böylece papazlar ve kilise zenginleşiyordu. Bunun bir kandırmaca olduğunu, cennetten toprak satın alınamayacağını söyleyen Martin Luther mahkemeye çıkarılmıştı. Yargı o zamanlarda dini kullananların elinde oyuncaktı. Duruşma sırasında Martin yargıçlara seslendi. Milleti cehennemle korkutup cenneti para karşılığı satıyorsunuz. Sıkıysa cehennemi satsanız ya, der. Yargıçlardan biri sordu. Cehennemi kim alır ki? Martin Luther, ben alıyorum, neyse parasını veriyorum der. Bir araya gelen yargıçlar cehennemi Martin'e bedava verirler. Duruşma sonunda Martin sonucu merak eden binlerce kişiye seslenir. Cehennemi satın aldım. Bundan sonra oraya kimseyi almayacağım. Cennet artık sizindir der. Cehennem korkusu kaybolan halk böylece kilise baskısından kurtulmuştur. Martin Luther'in kararlılığı ile Almanya aydınlanması böylece sıradan ve çok akıllı bir olayla başlamış oldu.